Arkadaşlar merhaba. Parçadan numaralanmış sözcüklerin hangisinde I, I, U, Ü eki ismin belirtme hali görevinde kullanılmamıştır diyor. Şimdi bu ek çekim eki olduğunda iyelik eki de olabilir, belirtme hali görevinde de kullanılmış olabilir. Ne yapmamız gerekiyor? Şunu yapalım. Biz cümlede bir fiil ya da fiilimsi, yani fiile benzeyen sözcük bulduk. Bu sözcüklere şu sorulardan birini yöneltelim arkadaşlar. Neyi, kimi ya da nereyi sorularından birini yönelttik. Ve baktık ki i ekini almış bir sözcük bu soruların yanıtı oldu. O zaman o sözcükteki i ekine biz ismin belirtme hali eki deriz. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Fiil ya da fiilimsiye neyi, kimin, nereyi sorularından birini sorduk. İ ekini almış sözcük bu soruların cevabı oldu. Buradaki i'ye biz belirtme hali diyoruz. Tabi bu i, i, u, ü eki şeklinde olabilir. Arkadaşlar cümlede isim soylu bir sözcüğe ya da bir fiilimsiye arkadaşlar isim soylu bir sözcüğe ya da fiilimsiye şu ek eklenmiş olabilir. İ eki eklenmiş olabilir. Biz bu sözcüklere şu soruları yönelteceğiz. Neyin, kimin ya da ne sorularını. Şimdi isim soylu bir sözcük veya bir fiilimsi i ekini almış. Kendisinde var bu ek. Ve biz bu sözcüklere neyin, kimin veya ne sorularını sorup cevap alabildik. O zaman buradaki i ekine biz iyelik eki deriz arkadaşlar. Şimdi olay bu. Bu sistemle hareket etmemiz gerekiyor. Bakalım. Metin üretme eylemi hayatını yazmaya adamış sanatçılar için bazı sıkıntıları da beraberinde getirir. Bakalım arkadaşlar. Metin üretme eylemi. Şimdi bu sözcükte bir i var. Ben buna bir soru soruyorum. Ne eylemi? Metin üretme eylemi. Şimdi sözcüğün kendisinde i var ve ben ona ne sorusunu sorabildim. Buradaki i ne oldu arkadaşlar? İyelik eki oldu. Yani belirtme hali olmadı. Şimdi cevap bu olacaktır. Hayatını yazmaya adamış sanatçılar için bazı sıkıntıları da beraberinde getirir. Beraberinde getirir. Bu bir fiilimiz. Neyi beraberinde getirir? Bakın buna bir soru soruyorum. Fiile soruyorum ama fiilde i yok. Başka bir sözcükte i var. Orası cevap olacak şimdi. Neyi beraberinde getirir? Bazı sıkıntıları. Arkadaşlar burası ne oldu? Belirtme hali oldu. Metni kurgulamak. Bakın bu bir fiilimsi kurgulamak. Ben buna soru soruyorum. Neyi kurgulamak? Metni yine belirtme hali oldu arkadaşlar. Yine belirtme hali oldu. Okur bunları bilmediği için. Şimdi burada bir fiilimsi var gördüğünüz gibi. Dık dik sıfat fiil. Buna da aynı soruyu soruyorum. Neyi bilmediği? Bunları diyor. O zaman buraya diyorum ki yine aynı şekilde buldum. Yani belirtme hali.
Oysa metnin oluşumundan önceki çırpınışları göz ardı etmemek. Bakın göz ardı etmemek bir fiilimsi. Şimdi bu fiilimsiye soruyu soruyorum. Neyi göz ardı etmemek? Metnin oluşumundan önceki çırpınışları, yani şurası cevap verdi. O zaman buradaki eke ne diyeceğiz? Belirtme hali diyeceğiz. Arkadaşlar yöntemimiz budur. Bunu da Ö S Y M, yani bu belirtme haliyle iyelik ekinin karşılaştırmasını Ö S Y M sormuştur. Yani sadece bizim birinci seçenekteki sözcüğümüz iyelik eki oldu. Diğerleri belirtme hali oldu. Cevabımız bir oldu. biri de biz nereye atmışız? E'ye atmışız. Cevabımız E seçeneği arkadaşlar.